Arkadaşlar şimdi denize gireceğim.
Ne bulacaksın denizde?
Taş, deniz kabuğu, midye.
Daha önce topladıklarını da gösterelim mi?
Evet.
Buradakiler değil mi?
Şimdi de şunu buldum. Ne güzel cam değil mi arkadaşlar?
Hadi bir ara, nasıl arıyorsun bakalım.
Keskin buldum. Gelin.
Hadi geliyoruz.
Ama arkadaşlar ilk yüzeyim öyle dalıp bulayım. Az önce bulduğum taşlardan. Arkadaşlar şimdi yüzeceğim, çok iyi. Bakın. Sarı kolluğumu çıkartayım baba. Yüzeceğim dedim ya arkadaşlar. Kollukla yüzeceğim demedim çünkü. Demedim, biz havuza gitmiştik ya, orada video çekmedik maalesef arkadaşlar. Ama sırt çantası yapmayı size öğrettim. Değil mi?
Evet. Hadi bir göster şimdi o zaman.
Dün deniz ne? Hiç derin değildi. Bak arkadaşlar ta çizgiye gittim ya, hala ayaktayım. Bir tek burama geliyorsun.
Burada derin değil mi? Orada değildi. Hadi bir göster o zaman.
Şimdi az dursan sonra basıyor. Korkuyorum ya. Şimdi oradan buraya gideceğim. Baba yüzdüm.
Al bir de taş çıkar.
Ne?
Deniz taşı çıkartmayacak mısın? Gözlüğünü al.
Arkadaşlar çıkartacağım şimdi. Ama daha baba yüzemedim bile. Hemen kolluğumu da. Beni çok iyi izleyin.
Hayır, çok uzağa gitmek yok. Şurada gözükmez.
Hayır çok uzağa değil. Az.
Hala göstermedi.
Arkadaşlar bakın o çizgilere kadar gideceğim. Donuyorum. Arkadaşlar kenara.
Üşüdün mü?
Aa toprak.
Buldun mu?
Bulamadım oğlum, içinde kum vardı.
Bu mu?
Ya yapma yapma.
Çıkmadı mı bir şey?
Arkadaşlar. Ben bunu alayım tamam.
Şunları gösterelim. Topladıklarını.
Evet.
Hani göstermedin ki.
Bakın. Ama dalmadan buldum. Ay.
Bakayım. Tamam, bir tane daha bul hadi.
Bitti mi?
Yok mu?
Buldum.
Hani göster bir göster. Bize bakalım.
Biri bu.
Bir dakika dur.
Biri bu.
Tamam.
Biri bu.
Beyaz. Hadi onları da at. Tamam mı?
Arkadaşlar domates çorbası gibi. İçine su doldurdum.
Bakayım. Yıkadın mı taşları?
Evet.
Daha güzel gözüküyorlar. Tamam. Hadi hoşça kalın diyecek misin?
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.